Merhaba, ben Erzurum Gizli Zeka'dan Sıla. Şimdi sizlere İstiklal Marşı'nı okuyarak kırk beş sayı toplayacağım. Ardından çıkan sonucu bir basamaklı herhangi bir sayıyla çarpacağım. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten sancak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracak diye şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, engini çimen aşarım. Yırtarım dağları, engellere sığmam hiç yarım. iki yüz on beş.
Çarpı sekiz.
bin yedi yüz yirmi.
Aferin benim kızım.